Herkese merhabalar. 2025 gelmeden, 2024 bitmeden aslında bugün planım sizlerle Gossip Girl'ün ilk videosunu paylaşmaktı. Ancak işler değişti çünkü bu sabah bir kalktık, Hollywood'da yer yerinden oynamış arkadaşlar. Çok sevdiğimiz Gossip Girl'ün de başrolünde oynayan Blake Lively'miz geçen yıl Justin Baldoni adlı bir oyuncu yönetmenle, Justin Baldoni'yi de Jane the Virgin dizisinden hatırlarsınız, bir film çekti, It Ends With Us diye. Bu film yayına girmeden önce inanılmaz PR'ı yapılıyordu. Böyle hani romantik komedi mi geliyor, böyle bir romantik film mi geliyor, ne geliyor tam anlamadık biz bir süre. Ama şöyle bir şey oldu bir süre sonra. O çıkan pozitif haberlerin yerini filmin galasından sonra inanılmaz derecede kavga haberleri almaya başladı. Çünkü filmin galasında Justin Baldoni diğer oyuncularla bir arada değildi. Filmin tanıtım turlarına Justin Baldoni diğer oyuncularla birlikte katılmadı. Blake Lively diğer oyuncularla birlikte ve kocasını ve Hugh Jackman'ı da yanına alarak böyle ayrı bir entity gibi davrandı. Sanki Justin Baldoni diye bir insan bu filmi yönetmemiş. Yapımcısı o değil. İşte senaryo ekibinin başında sanki Justin Baldoni yokmuş gibi. Ya da bu kitabın film hakları sanki Justin Baldoni'de değilmiş gibi. Justin Baldoni'yi bir dışladılar. Bunun üstüne medyada haberler çıkmaya başladı. Blake Lively tarafından gelen haberler şöyleydi. Justin Baldoni sette ona işte fat shaming yapmış, yok kilosunu sorgulamış. Intimacy sahnelerinde yakınlık göstermeleri gereken sahnelerde filmi izleyenler varsa bileceklerdir. Pek çok cinsel sahne var filmin içinde. O sahnelerde uygunsuz bir şekilde sahneleri uzatmış, yapmaması gereken hareketleri yapmış vesaire diye. Bunun üstüne tahmin edilen şuydu: Justin Baldoni'nin PR ekibi Blake Lively'ye bir karalama kampanyası düzenledi diye dedikodular yayıldı o dönem. Ve olay şuydu: Justin Baldoni'yi filmden elini eteğini çekmek için Blake Lively bütün ekibi organize etti. Justin Baldoni'yi dışladılar. Çünkü Blake Lively haklarını istiyor bunun. O öyle bir noktaya geldi ki iş, çünkü arkadaşlar bu kitap Colleen Hoover diye bir kadının kitabı. Böyle kendi kendine self-publishing yaparak çalışmaya başlayan, yani kendi kitaplarını kendi bastırarak çalışmaya başlayan, hatta galiba internet sitelerinden bu Wattpad gibi bir yerden çıkma bu kadın. Bir kitabı çok satınca TikTok'ta çok popüler oluyor bir kitabı. Yanlış hatırlamıyorsam o kitap It Ends With Us olabilir. Kadın çok popüler oluyor. Tabii film haklarını Justin Baldoni satın alıyor.
Ve kitabın temel olarak anlattığı şey aslında kadına karşı şiddet. Çok kısaca özetlemek gerekirse partner şiddetinden bahsediyor. Blake Lively filmin tanıtımını şöyle yapmaya başladı. Arkadaşlarınızı alın, çiçekli kıyafetlerinizi giyin ve sinema salonlarına koşun. 100 yılın romantik komedisi geliyor falan gibi bir şey. Komik hiçbir şey yok bu arada filmde, izleyen varsa. Justin Baldoni öte taraftan çıkıyor, işte bu kadına karşı şiddet, partner şiddeti, bunlardan bahsediyor tek başına. İkisi ayrı ayrı tanıtım yapıyorlar ve iki ayrı filmin tanıtımını yapıyor gibiler. İş öyle bir noktada ki Blake Lively'nin yaptırdığı poster bambaşka film için, Justin Baldoni'nin yaptırdığı film posteri bambaşka. Tabii ki Blake Lively'nin istediği şeyler kabul ediliyor. Hatta şöyle bir şey var. O zaman çıkan iddialar şuydu. Blake Lively şununla tehdit etmiş Justin Baldoni'yi. Taylor Swift mi ne şarkı vermiş. Taylor Swift de kankası ya bunun. İşte söylerim çeker her şeyini filmden falan filan diye. Ya da ben tanıtımlara katılmam diye böyle tehdit usulü her istediğini yaptırmış. Zaten Blake Lively bu arada executive producer olarak çalışıyor filmde aynı zamanda. Uygulayıcı yapımcılardan bir tanesi Blake Lively. De iddia şuydu. Justin Baldoni kendi PR ekibini öyle bir örgütledi ki Blake Lively'ye karalama kampanyası başlattılar. Peki bu minvalde ne oldu? Gerçekten bu arada böyle bir şey yaşandı. Blake Lively ile ilgili korkunç haberler çıkmaya başladı. Blake Lively'nin mean girl olmasıyla, Serena Van der Woodsen karakterinden kurtulamamasıyla ilgili. Şimdi Gossip Girl'le de alakalı olacağı için aslında bu Gossip Girl serisine biraz bununla başlamak istedim. Çünkü bu olay geçen sene yaşandığından beri ben böyle yani inanılmaz derecede herkes gibi ben de Blake Lively'yi seven bir insanım. Herkes seviyordur herhalde Blake Lively'yi. Türkiye'de bu ne kadar bunun yansımaları yaşandı bilmiyorum ama Amerika'da Blake Lively bir anda cancel edildi bu olaylardan sonra. Önce bir tane gazeteciyle yaptığı bir röportaj çıktı. Krista diye bir kadınla. Hamile bir şekilde gidiyor sete. Kadın buna işte hani baby bump'ınız için tebrikler diyor. Bebek göbeğiniz için tebrik ederim diyor. <laughs> Bu da kadına şey diyor. Ben de seni göbeğin için tebrik ederim diyor. İşte fat shaming yapıyor yani kilolu kadını aşağılıyor. Woody Allen'ın filmini promosyonunu yapmak için bir röportaj yapıyorlar ya, zaten Woody Allen yani biliyorsunuz Hollywood'dan neden dışlandığını ve nasıl etiketlendiğini, tacizci olduğu için. Yanında oturan oyuncu kadınla birlikte kadını aşağılamaya başlıyorlar, yok saymaya başlıyorlar röportaj boyunca. Çok acayip sahneler yaşanıyor yani. Sonra başka röportajlar çıkmaya başladı. Bu kadının işte şu an sevgilisi olan adamla bir röportaj yapıyor. Yani Krista'nın şu anki sevgilisiyle bir röportaj yapıyor Blake Lively. Bu arada bunlar hep film tanıtımları için. Krista'nın sevgilisi var. Bunlar bu arada Nordik gazeteciler. Sonra Amerika'ya yerleşmişler. O adamla da yaptığı röportajda sabahın köründe röportaj yapıyorlar. Kocasının cinini, cin markası var kocası Ryan Reynolds'ın. Onu adama zorla içiriyor. Kendisi içki içmiyor, su içiyor falan. Böyle Adamın sorduğu sorulara cevap vermiyor. Üstten üstten alakasız bir şeyler anlatıyor kendi kafasından. Sonra bir dünya röportaj çıkmaya başladı Blake Lively'nin böyle korkunç bir karakter olduğu ile ilgili. İşte Gossip Girl ekibiyle bir panele katılıyorlar. Blair Waldorf karakterini canlandıran Leighton Meester'a şey falan diyor. İşte herkes bilir ki sarışınlar daha naziktir diyor. Böyle Leighton Meester bozuluyor. Sonra ekipteki bütün arkadaşlarına benim küçük maymunlarım diyor. Tepeden tepeden konuşuyor herkesle, nazik değil. Sonra herkes öne çıkmaya başladı. Blake Lively'nin sette ne kadar kötü olduğu, arkadaşlarına ne kadar kaba olduğu, röportaj verdiği basına ne kadar kaba olduğu, böyle bir dizi korkunç röportaj, açıklama vesaire derken Blake Lively bütün o insanların gözündeki pozitif, ışık saçan, dört çocuk annesi, Ryan Reynolds'ın karısı, kadın imajından sıyrıldı. Korkunç bir paçoz mean girl'e dönüştü. Yani tabii ki bu böyle biz Gossip Girl sevenler için hepimiz değil mi Gossip Girl'ü çok seviyorduk yani diye düşünüyorum. Benim 20'li yaşlarımın böyle ilk yarısına denk gelir ama hayatımı böyle belirleyen şeylerden bir tanesidir. Dizilerden bir tanesidir birçok açıdan Gossip Girl. Konuşacağız Gossip Girl zamanı geldiğinde. Blake Lively'nin kariyeri bitti diyebilirim size. Türkiye'de nasıl yankılandı bilmiyorum ama Amerika'da Blake Lively'nin kariyeri bitti neredeyse. Bir senedir Blake Lively'nin ses soluğu çıkmıyordu. Bu sabah bir kalktık, Blake Lively dava açmış Justin Baldoni'ye. Bu arada da bir şey daha söyleyeceğim size. Yani Justin Baldoni bu Blake Lively falan böyle hani görmezden geldi ya bütün tanıtım kampanyası boyunca Justin Baldoni. Justin Baldoni'ye Blake Lively ile ilgili bir şey sorduklarında hala bile geçen gün röportaj vermişti. Justin Baldoni hep şey dedi: mükemmeldi, çok iyiydi, o olmasaydı böyle bir film ortaya çıkmazdı, bütün kadınlara borçluyum bu filmin bu kadar iyi olmasını vesaire vesaire. Sabah bir kalktık arkadaşlar. Blake Lively Justin Baldoni'ye seksüel tacizden ve karalama kampanyasından dava açmış. Özetle böyle. İddiaları şunlar. Justin Baldoni'nin sette ona uygunsuz davrandığı, öpüşme sahnelerini uzattı. Hatta bir noktada o kadar uzatmış ki işte dudağım morarmış, bir şey olmuş Blake Lively'nin. Bir tane dans sahneleri varmış, boynunu öpmüş ve şey demiş işte çok güzel kokuyorsun demiş. Böyle bir şey senaryoda yoktu diyor. Sonra şunu iddia ediyor. Bir ara burada yazarlar greve gitti arkadaşlar geçen sene. Hollywood'da böyle şeyler yaşanıyor çünkü bu AI yazılımıyla senaryo yazılması üstüne bir muhabbet dönüyor ya da oyuncuların işte AI ile canlandırılması ile ilgili bir muhabbet dönüyor Hollywood'da. Bu haklarını almak için herkes greve gitti. Oyuncular da gitti, işte yazarlar da gitti. O sırada filmin çekimleri durdurulmuş.
O filmin çekimleri durdurulduğu sırada Blake Lively buna böyle bir list of demand yollamış. Yani bunları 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 yapmazsanız ben geri dönmeyeceğim sete. <laughs> Ve o maddelerin arasında da işte bir intimacy koordinatör olması. Yani aralarındaki cinsellik sahnelerini Justin Baldoni'nin kendi kendine improvize bir şekilde yapmaya çalışmaması. Yani kafasından uydurmaması. Justin Baldoni'nin setteki insanlarla cinsel içerikli konuşmalar yapmaması. Onlara cinsel şakalar yapmaması. Kadın cinsel organından, erkek cinsel organından bahsetmemesi. Daha önceki seks bağımlılığından söz etmemesi falan gibi maddeler var. Kabul edildi mi edilmedi mi bilmiyorum. Neticede Blake Lively geri döndü. Prodüktör olarak bitirdi bu işi. İddiaların arasında şöyle şeyler de var. Onu da anlatayım size. Justin Baldoni şöyle şeyler yapıyormuş. Bunu bu arada yapabilecek bir tipe benziyor. Çünkü bu adam böyle sürekli cinsel hayatından orta yerde böyle ama şey TED Talk yapar gibi. Hani açık açık bahsediyor. İşte eskiden seks bağımlısıymış, işte ondan bahsediyormuş settekilere. Blake Lively'e telefondan cinsel pozisyon gösteriyormuş. Muhtemelen bu arada cinsel pozisyon gösteriyordu derken hani çekim için kullanacakları şeyi gösteriyordur. Sahnelerden birinde işte aynı anda orgazm olmaları gerekiyormuş. O sahneyi izlerseniz görürsünüz bu arada. Orada işte şey diye sormuş Blake Lively'e. Sen hiç Ryan Reynolds'la aynı anda orgazm <laughs> oldun? Herifin böyle podcast'ini falan dinleseniz bunları o kadar normal kabul ediyor ve konuşulabilir kabul ediyor ki herkesle. Densiz bir yerden de değil, adamın öyle bir sapıkça bir tavrı da yok. Muhtemelen söylemiştir. Bu şeylerin hepsini yaptığını düşünüyorum. Zaten işin kötüsü. Şimdi ben önce dedim ki herhalde Blake Lively götünü kurtarmaya çalışıyor bu durumda. Sonra dava dokümanlarında Justin Baldoni'nin o kriz PR takımının yazışmaları var. Justin Baldoni ile de yazışmaları var. Onu subpoena edip herhalde almışlar yani bütün belgeleri. Çok fena bu arada arkadaşlar gerçekten. Justin Baldoni, Hailey Bieber'ın bir tane böyle karalama kampanyası yapmışlardı Hailey Bieber'a bir ara. Kim yaptırdı onu bilmiyorum. Yani böyle mean girl ilan etmişlerdi Hailey Bieber'ı. Baldoni onu gönderiyor ekibine, diyor ki bakın bu minvalde bir şey istiyorum diyor. Bu ölçekte bir karalama <laughs> kampanyası istiyorum diyor. Sonra PR ekibi kendi arasında yazışıyor Justin Baldoni'nin gerçekten sette konuştuğu şeyleri falan. Yani bu iş patlarsa çok kötü olur. Şu an çok kolay yırttı. Ne kadar şanslı olduğunun hiç farkında değil. Herkes Blake'in filmi ele geçirmek için bunları yaptığını düşünüyor. Suçlu olduğunu adamın gerçekten bu sexual harassment dedikleri konuda, yani cinsel taciz diyor ama cinsel taciz de değil, sözlü olarak. Yani gerçekten Blake Lively'yi öptüm bilmiyorum. Ha bu arada da Blake Lively'yi öptükten sonra da şey demiş arkadaşlar. Ya zaten seni çekici bulmuyorum, saçmalama falan <laughs> demiş. Çok kötü. PR ekibiyle Justin Baldoni'nin arasındaki yazışmalar zaten bunun doğru olduğunu kanıtlıyor bu arada. İşin kötüsü o.
Yani dava %90 kaybedecek gibi duruyor. Ama tabii bu arada medyada o kadar çok Justin Baldoni sevildi bu ilk karalama kampanyası sırasında ve maalesef Blake Lively'nin ne kadar mean girl olduğu o kadar çok ortaya çıktı ki, çünkü bakın şöyle bir durum var burada. Justin Baldoni belli ki suçlu. Zaten bu arada suçlu olduğu belli. Bir bokluk olduğu belliydi o işte. İki tür suçlu vardır. Bir, üste çıkarsınız. Çünkü yaptığınız şey hiç örtülemeyecek bir şeydir. Ama Justin Baldoni bence şey düşündü. Bu üstü kapatılabilecek bir şey. Ben bunu alttan alarak, yani huyuna giderek çözeyim dedi. Bence Justin Baldoni bunları yaptı sette. Ama tam bir mal çünkü herif bu konularda. Yani dümdüz bir herif. Hani böyle zaten neurodivergent, hani böyle her aklına gelen pat pat söyleyen bir insan. Yani neurodivergent olan insanların o kadar iyi anlayabileceği bir şey ki bu. Her düşündüğünü söyleyen çat çat. Maalesef öyle bir durum oluyor neurodivergent insanların. Bence o biraz mallığından, yani o konuda, o konunun getirdiği mallıktan biraz sıçtı batırdı. Ama Blake Lively gerçekten intikamını kötü olacak. Çünkü arkadaşlar yani şunu anlayamıyorum. Tam bu mesajları mahkeme istediğinde alıp siz niye silmediniz lan bu mesajları? Gerizekalı mısınız? Bu ne biçim iş yapıyorsunuz <laughs> yani? En kötü ihtimalle anlatabiliyor muyum? Bu kadar mı salaklık olur? Yani bütün mesajları hiçbirini mi silmediniz? Bu arada da dava açıldığında telefonlarına el koyuyorlar bu insanların. Bir şekilde öyle böyle temizletiyorlar. Yapılabilecek, yani daha önceki davalardan gördüğümü söyleyeyim. Çok takip ettim çünkü böyle dava. Mesela Amber Heard davasında Amber Heard suçluydu arkadaşlar. Şimdi bu iki davayı birbiriyle kıyaslayan var. Ben o davayı başından sonuna kadar izledim. Hatta geçen gün bir arkadaşınız Amber Heard'la ilgili bir şey söylemiştim bir videoda, gelip bana hakaret etmiş bir torba. Ben o davayı ilk gününden son gününe izleyip hem dava tutanaklarını okudum, hem bütün delilleri gözümle gördüm. Davada nasıl sunulduğunu gördüm. Araştırdım açıkçası o davayı ben. Hatta onunla ilgili bir seri vardı bu kanalda. Sonra kaldırdım ben o seriyi. Hani böyle çok spesifik bir şey ya. Durmasını istemedim açıkçası kanalda. Çok acayip şeyler vardı. Amber Heard şöyle bir şey yapmıştı. Orada öğrenmiştim. Telefonların hepsini ortadan kaldırmıştı. Kullandığı telefonların hepsini. Dolayısıyla alıp bakabilecekleri tek şey Amber Heard'ın onlara ekran görüntüsü olarak verdiği mesajlardı. Orijinal dosyalara erişemiyordu mahkeme. Bir dünya açık vardı orada. Dolayısıyla bu iki dosyanın, davanın birbiriyle kıyaslanma ihtimali yok gibi bir şey. Öyle söyleyeyim size. Bu arada şey demiyorum. Kim kime şiddet gösterdi, Johnny Depp Amber Heard'e şiddet gösterdi mi göstermedi mi bilmem ne. Orada davada zaten her şey ortaya çıktı. Yani hikaye şey değildi orada. Hiçbir şey yapmadı Johnny Depp falan değil. Johnny Depp'in de ne yaptığını hepimiz öğrendik yani sayfa sayfa da. Amber Heard'ın iddiaları bambaşkaydı. O iddiaların doğru olmadığı ortaya çıktı. Yoksa şiddet gösterip göstermediği noktasına gelirsek ikisinin de birbirine şiddet gösterdiğini öğrendik. Çok farklı şekillerde psikolojik, fiziksel, duygusal. Bu Blake Lively'nin bu arada imajını düzeltmez arkadaşlar. Yani bundan Justin Baldoni suçlu da çıksa, ki medyadaki şu anki algı kesinlikle Blake Lively'ye karşı. Çünkü şey falan da çıkmıştı. Bunlar Ryan Reynolds'la bir plantation'da evlenmişler. Plantation ne biliyorsunuz değil mi?
Eskiden kölelerin çalıştırıldığı araziler. Öyle bir eski plantation'da evlendikleri vesaire ortaya çıktı. Millet de tabii yani Auschwitz'te nişan yapmaktan ne farkı var bunun dedi. Dolayısıyla ortaya çıkardıkları şeyler, <laughs> yani Justin Baldoni'nin ekibinin ortaya çıkardığı şeyler konudan tamamen bağımsız olarak zaten Blake Lively'yi bitirecek şeyler. Ha bir de üstüne Blake Lively bu filmin röportajı sırasında kadına karşı şiddet konusunda sorulan her soruya resmen kıçıyla cevap verip dalga geçtiği için konuyla o da çok negatif etkiledi. Justin Baldoni bu davadan suçlu da çıksa Blake Lively kaybeden olacak maalesef. Suçsuz da çıksa Blake Lively kaybeden olacak. Eldeki belgelere göre suçsuz değil. Yaptığı şeyleri yapmıştır. Bu arada yaptığı hiçbir şeyi hoş görmüyorum ben. Lütfen yanlış anlamayın. Hani şimdi şey muhabbeti olmasın. Ay nasıl yani o işte taciz değil mi? Tabii ki taciz arkadaşlar. Yani bilerek yaptın, bilmeyerek yaptın, şakasına yaptın, öyle yaptın, böyle yaptın. O değil hikaye. Ya burada bir şey oldu çok belliydi. Keşke daha önce çıkıp söyleselerdi böyle bir şey olduğunu. Yani çok üstü kapalı geçtiler. Meğerse dava dosyaları hazırlanıyormuş o sırada. İyi de niye bekledin kardeşim sen bir sene bize bu bilgiyi vermek için? O kadar da içinden geçmezdi medya senin. Çok acayip arkadaşlar. Gene detayları aktarırım Gossip Girl bölümlerine başladığımızda ya da bir gelişme olduğunda ama yani kimin için üzüleceğinizi de şaşırıyorsunuz. Ya adam için böyle bir pıtık üzülüyor gibiydim en başta film çıktığında. Çünkü Blake Lively o kadar güçlü görünüyor ki Ryan Reynolds'tan da ötürü normalde herhangi bir kadın olsa, herhangi bir kadın oyuncu olsa muhtemelen bir gıdım daha fazla sahip çıkılırdı diyeceğim. Ama bu vakalarda gördüğüm benim maalesef öyle olmuyor Amerika'da arkadaşlar. Genellikle kadınlara karşı bir tepki oluyor. Yani bizdeki gibi olmuyor, öyle söyleyeyim size. Adam haklıdır falan diye konuşuluyor. Ben de gerçekten adamı haklı <laughs> bulmuştum önce. Ama kadın konuşmadığı için adam haklı bulmuştum. Yani bir de gerçekten ortaya çıkardıkları şeyler korkunçtu. Ama şimdi bakınca kadın da haklı. Ama yani medyada kadına verdiği tepki de haklı. Neden? Çünkü iki şey aynı anda gerçek olabilir. Yani bu kadın hem mean girl olduğu ortaya çıktı ki benim için bu çok hayal kırıklığıydı. İlk gençliğimizden sevdiğimiz bir figürün bu kadar kendini bitirmiş olması tabii ki çok moral bozucuydu. Çünkü Blake Lively'e baktığınızda pırıl pırıl bir şey görüyorsunuz ya, hepimiz öyle görüyoruz. Öyle olmadığını öğrenmek çok üzücüydü. Öte taraftan böyle adamın üstüne çok gidilmesini çok üzüldüm. Adama çok üzülmüştüm. Çok üstüne gidildi ve adam çok alttan alıyor diye. Ya bilmiyorum, günün sonunda öğreneceğiz hangi taraf suçlu, hangi taraf haklı. Siz de görüşlerinizi yazın lütfen. Ama bana şey gibi geliyor. Yani burada iki şey aynı anda doğru. Hem Blake Lively mean girl, hem adam gerçekten dingil yani. Bu arada da hiç filme şey yapmayacağım. Eğer istiyorsanız filmi Üstüne konuşuruz ayrı bir videoda. Çünkü izlemeyen varsa spoiler vermeyeceğim. İzleyin, sadece bir şey söyleyeceğim izleyecekseniz. Aralarındaki kimyaya bir baksanız. İnanılmaz bir elektrik var aralarında. Ben bunu bu arada diğer podcast'te konuşmuştum Arzum Hanım'la Yarı Ciddi İşler kanalında. Hatta 3 bölüm falan konuştum. Bu yaz bayağı olay oldu bu. Bayağı konuştum. 3 bölüm üst üste bu meseleyi konuştum ben. Hatta Blake Lively'ye inanılmaz da giydirdim. Ama aralarında ölümcül bir kimya var yani. Çok saçma yani. Böyle bakınca şey diyorsunuz. Çünkü o zaman şey dedikoduları çıkmıştı. Ryan Reynolds kıskandı Justin Baldoni'yi işte Blake Lively'den. Ben dedim ki olabilir. Filmi izledikten sonra ben sinemada izledim. Hatta filmi şimdi Netflix'te var, izleyebilirsiniz. Ben dedim ki mümkün. Çünkü bu acayip bir şey var aralarında. Yani bu arada adam da tuhaf da bir ışık var. Yani bakın izleyince falan adam psikopatı oynuyor bu arada filmde arkadaşlar. İzleyince adama aşık olabilirsiniz. Yani adam böyle sahneye giriyor, ışık saçıyor falan böyle. Çok enteresan bir tip adam. Filmi izleyince ben adamı mesela beğendim. Çünkü ilk gördüğümde şey diyordum. Bu ne biçim bir tip be böyle. Ama film izleyince anlıyorsunuz o hikayeyi. Bence izleyin. Eğer istiyorsanız üstüne daha sonra konuşuruz. Niye inanmak istemedik tabii Blake Lively'de, onu ben çok iyi biliyorum. Yani çünkü gerçekten hiçbir şey söylemediler dişe dokunur. Söyleselerdi bence Blake Lively'ye de inanırdık. Söylemediler hiçbir şey. Biz ne bilelim davaya hazırlandıklarını. Keşke söyleselermiş de hiçbirimiz de bu kadar ön yargılı olmasaydık. Ama o kadar delili topla bilmem ne. Şimdi de şu an yani girip baktığınızda şunu diye olacak insanlar. Blake Lively bitik kariyerini kurtarmaya çalışıyor. Ama dava dosyasındaki işte mesajları okuyana kadar inanın ben de öyle <laughs> düşünüyordum. Ben de aynı şeye inandım. Önce haberi gördüm. Ay gerizekalı dedim ya, gene bir şey yapıyor. Ve sonra mesajları gördüm. Justin Baldoni'nin ekibinin birbiriyle ve Justin Baldoni ile olan mesajlarını. Neyse, film ziyan oldu yani anlayacağınız. Tabii ki kitabın okuyucuları nefret ettiler bu durumdan. Şu an ikisinden de nefret ediyorlar. Mahvettiniz bizim için çok sevdiğimiz bir kitabı diye. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.